Siz her sene acaba Apple bu sene çığır açıcı ne yapacak diye bekliyorsunuz ama bizim tek yaptığımız diğer markaların geliştirdiği teknolojilere daha havalı isimler koyup size inovasyon diye kötülemek.
Ulan Apple'ı gömmek resmen sektör olmuş anasını satayım ya. Ulan var ya, bir gözlük takıp saçını beyaza boyayan resmen malı götürüyor. Ulan benim de bu işten bir şeyler kazanmam lazım ama. Alo, Fortnite'da şu an hangi karakterler gidiyor? Avengers mı? Hala çekiyorlar mı lan onu? Arka sokaklar bile o kadar uzamadı anasını satayım. Neyse, boş ver şimdi onu. Yeni konseptimiz Apple karşıtlığı. Hatta yeni sezonda Tim Cook ile resmen ben kapışacağım. Ne diyorsun? Tamam, bütün hazırlıkları yapın. Her şey mükemmel olsun istiyorum. Çok daha fazla kostüm, çok daha fazla item satacağız. Çocuklar çıldırsın, kendilerinden geçsin istiyorum. <laughs> Merhaba canım, ben Epic Games CEO'su Tim Sweeney. Yıllardır bu anı bekliyorum. Sonunda PUBG'den çaktığımız Fortnite sayesinde tüm çocuklar avcumun içine düştü. Artık Fortnite'tan o kadar çok para kazanıyoruz ki paraya para değil, ne bileyim V-Buck diyoruz. Fortnite'ı PUBG'den çakmışız. Zaten bizim şirket felsefemiz tutmuş işleri kopyalayıp sonsuza kadar onların ekmeğini yemek. Bakın önce Quake'i kopyalayıp Unreal Tournament'ı yaptık. Sonra PUBG, şimdi ise Steam'in Çin malı versiyonu açıp Epic Store ile PC oyunları satıyoruz. Bir arada MOBA oyunu denedik ama oradan maalesef bir şey kaldıramadık. Kısaca biz bu işi ezelden beri yapıyoruz. Kendimize ait orijinal bir şey üretemediğimiz için rekabette Cem Uzan modelini benimsedik. Bedavaya ver, rakibi kötüle ve tekel ol. Epic Games Store ile dijital yayıncılar rekabet getireceğiz diye yola çıktık. Ancak kısa zamanda oyun şirketlerine parayı basıp onları da kendi taşeronumuz haline getirdik. Artık oyunlarınızı nerede oynayacağınıza biz karar veriyoruz. Tabii ki kendimizi haklı çıkarmak için şahane bir yöntemimiz var. Bedava oyun dağıtmak. Sadece oyuncuları değil, oyun geliştiricilerini de kendimize bağladık. Oyun sektörünü domine etmek için Unreal oyun motorunu bedava yaptık ki artık sadece mağazamızda değil, her üretilen oyundan komisyon alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi tekel olmak için Steam olmamıza gerek yok. Tekelcilikten bahsetmişken tabii ki Apple'ın monarşisine de göz yumamazdık. Önce Fortnite'ın içine gizlice kendi ödeme yöntemimizi yerleştirip kullanıcılara App Store'dan aldığı fahiş komisyonu gösterdik. Parayı bizim üzerimizden yollarsanız daha ucuza satarız dedik. Hiç pislik yapmadan ürettiğimiz onca kostümü istesek o fiyata da verebilir miyiz? Tabii ki de veririz. Ama maksat müşteri bu işte bir emek var sansın.
Tabii ki bunu gören Apple bizi mağazasından şutladı. Ancak bize de mağdur oynamak için bundan güzel bir fırsat olamazdı. Ardından daha 3 saat bile geçmeden Apple karşıtı reklamımızı yayına soktuk. Zamanlama manidar. Ha, App Store'daki oyuncular mı yoksa Çinlilerin parası mı dersen tabii ki de Çinlilerin parası derim. Hatta bu yüzden şirketin yarısını Çinlilere sattık. Ancak biz oyuncuları düşünüyoruz. Kendimiz için değil, tüm oyun geliştiricileri için bunu yaptık. Biz adil bir uygulama platformu istiyoruz.
Efendim, <clears throat> efendim Apple'la olan yazışmalarınız internete düşmüş.
Ne?
Şirkete bize App Store'da bir güzellik yap yazdığınız ortaya çıkmış.
Ne diyorsun sen? Ver bakayım şunları bana. Lan oğlum bunları değil başka şeyleri yollayacaktınız mahkemeye. Lan oğlum yaktınız beni. Ne bileyim siz de onlar telefonları yavaşlatıyor bir şey deseydiniz. Neyse bu iş burada bitmedi.
How can I keep playing a game that plays this bad?
Epic Games. Parayı basan düdüğü çalar.
Epic, please fix your game. It's getting super lame. Listen, Fortnite. Yeah, your game is super trash. Yeah, your game, it smells like ass. Yeah, your game is super trash. Here's what you can do to make your game less trash.
Ha, merhaba. Ben numaranızı apartman görevlisinden aldım da sizin şu evi kiralamak istiyoruz. Ancak hani emlakçıyı aradan çıkarsak diyorum, biz bize konuşsak ha?
The game is based on luck.
Bekar. Evet ama hani odunumuz, alkolümüz falan yok. Allah sizi inandırırsın. Son fiyat ne olur? Son oha, oha.
Always knock me off.
Kardeşim sen maaşın dolarla mı alıyorsun? Dolarla bir işin var mı? Ne bu fiyatlar? Kim ödüyor size para? Pardon bir saniye. Buyur abi. Canım hayırdır? Böyle kafanıza göre yargı falan dağıtıyormuşsunuz. Zaten bak kaç aydır iPhone 12'yi millete nasıl kaktıracağım diye uğraşıyorum. Bir de sizle uğraşmayayım. Sonra Unreal Engine midir nedir engellerim. Bir daha mobile falan oyun çıkartamazsınız bak ona göre. Haşa, haşa Timcim, yarım elmam olur mu öyle şey? O ne biçim söz, aşk olsun ya. Hatta bak aklıma süper bir fikir geldi. Bir sonraki sezonda seninle beraber birleşip Google'a dalıyoruz ha. Herkese ters köşe falan. Nasıl fikir? Ha? Tutar?
No chill, keep on fighting, no, I won't stop.
Tutmaz. Tutmaz. Okay.
All real, been here since the drop, won't flop. At the cop, loaded up and
Canım hayırdır? Kafanıza göre böyle yargı falan dağıtıyormuşsunuz. Ondan sonra bir şeyler bir şeyler diyormuşsunuz. Oğlum bak kaç aydır zaten ben iPhone 12'yi millete nasıl kaktıracağım diye uğraşıyorum. Bir de lütfen sizinle uğraşmayayım. Ondan sonra Unreal Engine midir nedir? Oyun motorunuzu engellerim. Bir daha mobile falan oyun çıkartamazsınız. Benim kafamı tasını attırmayın lütfen.